Abi iyi misin? Lan hayatım bitti. Abi iyi misin? Adem abi, Adem abi yolda çok kötü kaza yaptık. Birine vurduk. Lütfen gel, lütfen gel. Adem abi Allah belanı versin. Hemen gel, hemen gel. Abi adam ölüyor, hemen gel.
Alo, beni duyabiliyor musunuz? Alo. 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 Kaza mı yaptınız? Sesim geliyor mu? Bir çağrı aldık fakat e, kendileri konuşamıyorlar. E, yani bayağı panik haldeler orada. E, ambulans falan diye bağırıyorlardı. Ben beni duymadılar ama. Ben onun a, e, bilgilerini vereceğim. E, kendilerine e, haberiniz olsun diye. Onlar ambulans diye bağırıyorlardı. Adam birisinin kafası kanadığını duydum. Bir de şunu duydum. E, direğe çarpmışlar sanırım. Tek taraflı anladım.
Alo. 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 Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Alo. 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 Duyuyor musunuz beni?
Oğlum arabanın altına bakın ya. Şu arabanın kontağını kapatın ya. Bak patlar matlar. Sanki. Kapat, kapat, arabayı kapat. Yok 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 yok. Oğuz abi. Kaldırmayın, kaldırmayın.